Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Alanya'ya doğru gidiyoruz. Hatta girmek üzereyiz şu an Antalya'dan Alanya'ya. Yolun güzelliğine bir bakın ya. Yaklaştığımda açtım ki Alanya'ya girişi direkt görün diyerekten şimdi. 1,5 saat sürüyor Antalya'dan. 115 kilometre sanırım. Benim Antalya'dan, hani Antalya'da kalmak istesem dediğim yer Alanya olur. Ben uzun zamandır Antalya'da yaşıyorum. Alanya'ya geçen sene geldim. Hani ilk kez bir gezeyim diye. Ve yani muazzam bir yer ya. Böyle böyle güzel bir yer daha görmedim yani. Daha yeni gelişmekte olan bir yer söyleyeyim ben size. Yani
Окей, ребята, на этом рыбалка у нас закончилась. Спасибо, что переобувайся, пожалуйста. Сейчас будем возвращаться
Alanya Kalesi'ndeyiz. Daha burası ilk giriş katı. Yani kalenin surlarının olduğu yer. Tersane var ileride. Gösterdim. Şimdi yukarı kaleye doğru çıkacağız. Bu kalenin başlangıcı. Asıl kale tepede.
Burası surların içi. Şu an kalenin içindeyiz. Şu an surların içindeyiz. İşte önceden yaşam varmış, hala aynı yani. İnsanlar hala yaşıyorlar. Bazı yerleri kafe yapmışlar. Bazı yerlerde hala devam. Burada Kara Muratların birkaç serisi çekildi galiba. Kızıl Kule. O kadar uzun ki yürü yürü bitmiyor. Ama dediğim gibi yani bura pek bozulmamış. Hala sur içinde insanlar yaşıyor. Kafelerin sayısı çok az. Arabayı dışarıda bir yere park edersiniz. Birkaç bölgeye kadar ücretsiz zaten. Sonra müzeleri var işte içeri Kızıl Kule, Alanya Kulesi'nin. Tersaneye girmek isterseniz. Alanya Kalesi'nin kapılarından. Gördüğünüz gibi zamana yenik düşüyor ama bir yandan da hala sağlamlığını koruyor. Kapı. Kalenin kapılarından biri yıkılmamış gördüğünüz gibi. Oymacılık yapmışlar. Taşı oymuşlar. Gayet güzel. Buradaki manzaraya bir bak. Tabii. Şimdi Selçuklu döneminde çok iş yapılmış.
Eve bak, yıkılmak üzere. Eski evlerde bulunuyor tabi, restore edilmiş %80 ama. Merdivenden çıkalım bakalım. Burada muhtemelen izleme kulelerinden biri vardı. Şuraya bir bakar mısınız? Kızıl Kule. Alanya baştan sona ayaklarınızın altında. Bu kale kapılarından biri muhtemelen. Burası diğer kule. Şuraya bir bakın. Bura kalenin her sonu. Oho. Keçiler bak. Kaleye biraz tersten çıkıyoruz ama inşallah bir sıkıntı yoktur. Gördüğünüz gibi yanlış gelmişiz. Diğer taraftan çıkacaktık. Burası da diğer Kleopatra plajı. Ama çok güzel ya.
Güzel, yemin ediyorum. Güzel. Millet tabi buradan bunun videosunu çekiyor. Biz yukarı yürüyoruz. Geldik ama. İnşallah giriş vardır bu tarafta. Ben bir yol vardı sağ sola giden. Herkes oradan sağdan gidince ben de gittim. Meğersem ters Kleopatra'ya çıkıyormuş yani. Kalenin olduğu yer değilmiş. Ama burada bir yol var. Burası mı acaba? Çıkmayalım şimdi. Az daha gideyim de olmazsa burası. Buradan çıkıveririz. Şimdi şuradan geldik. Şöyle bir yol var. Bir de şöyle taşlık bir yol var. Biz buradan yukarıya çıkalım dedik. Tabii şimdi şöyle bilmediğiniz yollara çıkmayın derler ya, çıkmayın. Ben yanlış çıktım diye çıkıyorum şu an. Deniyoruz yani. Hadi bakalım. Şöyle bir yol var. Patika güzel. Oradan devam edelim. Şimdi buradan yukarı çıkış yok. Ama burası patika. Bildiğiniz yol yapmışlar. Alanya Kalesi'nin bilinmeyen, görünmeyen yüzünü çekiyorum çok size. Biz de ilk kez görüyoruz. Çok uzun metraj bir video olacak bu tabi. Neden? Çünkü arkadaşlar Alanya küçük bir yer değil. Gezmeye kalksak Damla Taşı'ndan tutun bu Mahmutlara kadar. Ondan sonra Dim Çayı'na kadar. Çok fazla yer var. Ben sadece Alanya Kalesi'ne geldim şu an. Alanya Kalesi de çok önemli. Çok önemli bir miras. Yani gerçekten gecesini de göstereceğim ben size zaten de. Ya Alanya'da yaşanır dedikleri bu yani. Gerçekten yaşanır Alanya'da. Ha, bak yola çıktık şimdi oldu. Şimdi oldu işte. Gördüğünüz gibi şurada bir yol var. Gördünüz. Bak buradan aşağı iniyor. Bak burası yol. Bak. Gördün yol. Taşlar döşenmiş. Şimdi doğru gidiyoruz. Oradan yanlış bir sapma oldu. Şöyle bir yoldan. Yani şunun arkasından gelmiş olduk. Ama şu an doğru yoldayız. Hadi bakalım. Oradan da aşağı iniyor gördüğünüz gibi.
Bakalım. Bak burada kırmızı çizgiler var. Aynen şu an kaleyi görüyorum bak. Siz de görüyorsunuz. Şu an tam karşıdayım. Tam karşısındayım kalenin. Bakalım burası neresiymiş. Bakacağız şimdi. Burada da bayağı bir eskilik var da. Baksanıza şurası. Şöyle bildiğiniz yapı gibi. Şöyle. Bu arada arkadaşlar kanalımın ismini MT diye değiştirdim. MTN. İsmim Mustafa benim. Soy ismim de T ile başlıyor. O yüzden MT. Hayırlı olsun. Şu an tam iki kısmında birbirine baktığı yerdeyim. Görüyorsunuz.
Не успели? А, нет, успели. Вы самый лучший, красивый. Самый лучший, единичный.
Allah'ım müthiş. Pislik içinde, pislik atmışlar. Sen eskisine saygı duymaz mı?
По самому красивому месту. И торопимся, медленно, спокойно идем.
Arkadan geçiyor bir tane.
Да. Медленно и печально проходим.
Ben çok geldim buraya.
5000 lira میشه. خب یعنی اگه اینا رو بخوای حساب کنی میشه 1400 تا و 800 تا 700، نه 700، 1500 تا.
Evet. Surların merdiveninden çıkıyorum şu an. Burada keçi boynuzu buldum arkadaşlar. Keçi boynuzu başlı başına bir şifa kaynağı. Burada bitiyor. Devam edebilirim. Ama etmeyeceğim. Evet, yükseklik. Buraya kadar tırmanabildik. Buradan sonrası kırılmış arkadaşlar. Gidemedim. Görüyorsunuz. Eskiden buradan düşünsenize. Askerler yürüyormuş nöbet yerlerine gelmek için. Çok güzel yapmışlar ya. Nöbet yerlerine bak. Kaleye bak. Alanya'da gün batımı. Neredeyim? Şu kale gibi bir kaledeyim. Surun üstündeyim. Böyle görüyorsunuz.
Abi bu araba kimindi ya?